Peki. İbo. İbo.
Efendim.
Hadi göster bana.
Neyi gösterdi?
Nasıl bir oyuncu olduğunu.
Adamlar geliyor ha.
Sana mı? Bottu bot.
Bot mu?
Aynen devam et.
Aynen bot.
Benzin lazım.
Aa bu gerçekti ama.
Gerçek adam sıkıyor. Bırak arabayı ya, gidelim.
Osman'a bakıyorum. Osman diyorum damacana kaç gün durdu? Osman diyor bir ay diyor. O diyor 5 dakika sonra bitiyor diyor.
Aha, başka silah satışıyor onlar.
Şeye söylüyorum, farklı söylüyorum. Ben diyorum sizin evden en çok ne gidiyor? Diyor ne çay gidiyor.
Aha, gördüm.
Gördüm.
Bizim evde diyorum en çok ne gidiyor? Bizim evde
Sık sık gördüğünden sık.
Abi bir yerde.
kola, karışık. Bok böyle. Dedim tek lira gidiyor.
Gitti o.
Ben dedim mesafe daha çok gidiyor. Ben söylüyorum.
Şurada bir tanesi vardı.
Benim de Hanife'de ne için ilaçlar, tak tak ilaç.
Oradaki öldü. Kili geldi bana.
Tamam.
Benim bizim evde Meryem korkudan kahve dükkanı açıyor.
Bu adam yukarıya sıkıyordu bak.
Bunlar baş...
Bu tarafa bir yere sıkıyordu.
Düşman görüldü. Size bir şey söyleyeyim.
Sen açtığını düşünemiyorum.
DP'li var uçağın sahibi.
Aa, drop'a bak, üstümüze düştü.
Benim anneme de feda olsun diyor.
Bir şey yok dropta.
Benim öyle.
Groza vardı abi. Başka nerede?
Yok öyle diyor.
Diğer...
Adam bak.
Şimdi.
Şimdi oğlum.
Dur bir ben önden gideyim bakayım, adam varsa zaten belli olur.
Ya
Yok, beraber gidelim ya.
Beraber yok.
Tamam hadi gelin.
Ölmeyiz. <laughs> Şey. Çok kasıyor benim oyunum bu arada, söyleyeyim size.
Yok yok. Kasma yok şu anda.
O bayağı kill yapmışlar ha. 3 tane sandık burada var.
Ağaçlar ağaçlar önümde gidiyor geliyor ya.
Sen hatırladın mı abi?
Yok ya.
Hı?
Hmm. Kar aldım buradan.
Yok. Yok.
Otomatik kompansatör attım.
Loot'ta AVM vardı sanki. Aldınız mı AVM?
Yolunda yok.
Adam
AVM vardı, AVM.
AVM hangisinde?
var dur bir saniye, bir dakika bir dakika.
Ben yaz gelince zaten yasak anla kış geliyor soğuk. İbo'ya sonra
AVM'yi aldım.
Aldın mı abi? Tamam.
kış geliyor. İbo benim evimde yatar.
Aldım kankam.
Bir yerde yat.
Kar attım buraya bak.
Biz askerde olacak yani o süreç.
Yok bende var abi sağ olsun.
Ben ondan sonra İbo. Hayır bilmem bir ay gidiyor.
6x var.
Aslında 6x
Ne yaptın? AVM'yi mi bıraktın sen? Alayım ben AVM'yi.
Şey yap.
Aldım.
Kendinize Bunda bak.
Aldın mı? Tamam.
Yo ben buldum da aldım ha. Direkt aldım.
Aa,
Nerede adam?
yatmış. Bir yere yatmış.
Öldü.
Da yani kalksın
Burada. Ah be bu.
Öldü. İbo ne çabuk öldün ya.
Görmedim ki.
Kapalı kapalı
Ne çabuk ölmesi bu.
Yo adam yattı yere ya.
Görmedim ki.
Alan bizde.
Çocuğum yemin ederim benim yanımda telefonu yok, aklım düşüyor.
İbo. Rest in peace.
Efendim.
Her geldiğinde kafamı verdim.
Hı?
Laptop al.
Kim attı bombayı lan?
Bak bana atıyor bak, bir de bana bombayı atıyor bak.
Duydum ben.
<laughs> O değil de diğer 3 kişi şey 2 kişi nerede?
Yani
Geliyorum alana. Geliriz şimdi alana.
Hı?
Rahat.
Ama bu oyun kısa ha bak.
15 dakika
Hemen bitiyor.
Aynen boyun kısa 15 dakika. O yüzden bunu açtık.
Nasıl ama?
öyle hemen
Loot falan güzel yani.
Oynarız bunu ya İbo çıkma.
He?
Yani güzel silahları çıkıyor burada.
Çıkma çıkma.
He, ben Erangel'da bir saat silah almak için uğraşıyorum. Şey atlıyorum,
He.
Aynen kanka.
tapınağa atlıyorum.
devletim alayım, benim bir cebim olsaydı da.
Tapınakta anca tapınakta iyi silahlar bulunuyor.
Ölüyorum.
Yoksa bulunmaz.
Ölüyorsun sonra değil mi?
Yok. Tapınakta ölmüyor. Nedense ben de anlamıyorum.
Ölmüyorsun.
Baga giriyor. Çok pis baga giriyor.
Çıksam mı bunun tepeye?
Ben çıkma, senin için kötü olur.
İbo'yu dinle.
Eğer nişan alacak
Çıksam mı İbo ne yapayım?
Devletim alayım oğlum.
nişan alacak yeri yoksa kötü.
Ben devletimi artık devlete.
Dedim 6 salim.
Adamları bir görseydik iyi.
Aha gördüm.
Nerede? Konum at kanka. Evet.
Düşman görüldü.
Şurada sanki be Çavo. Yanlış görmediysem.
Nerede bir de atsana. Konum dibimize attı.
Şurada sanki gördüm.
Düşman görüldü.
Yanlış görmediysem. Çünkü ekranda her şey gidip geliyor benim.
Annem de bana bağırdı.
Kanka orada olamaz. Alan dışı orası.
Var var burada burada burada. Burada.
Düşman görüldü.
Tamam.
İçinde kulübenin.
Aynen, ben de beyaz bir şey gördüm ben de.
Lan oğlum. Adam yakında. Dibimize gelmiş adam.
İki kişi, iki kişi.
Bombam var mı?
Bir saniye kit basıyorum.
Gitti onlar ya tamam.
Orada mı? Kulübe mi attı?
Burada bak statlar buraya.
Ait.
Bravo.
Vay, Jumbo Baby'ye bak.
Var mı başka bomban?
Attım. Korkmam be Atakan.
Bravo.
Onlar arkada ölecekler, bekle.
Aslında adam daha öldü.
Ölecekler, ölecekler. Şimdi bekle bekle.
Ne lan?
Ney?
Oha.
Hadi çıkın.
Öldü alan, öldü alan, öldü.
Bravo.
Korkma be. Hakan abi.
Bilgisayardan girdim ya.
Aynen.
Tuhaf geliyor. Alıştık telefonun şeyine. Helal ke.
Rahat ki.